Hepinize merhabalar. Bugün yine farklı bir içeriğin peşindeyiz. Kanalı açtığımdan beri benden en çok istenen tariflerden bir tanesidir. Özellikle füme deyince birçok kişinin aklına gelen şey boşnak etleri, bu kuru et dediğimiz etler. Bizim kültürümüzde çok fazla olmadığı için biz hepsine kuru et diyoruz ama hepsinin özellikleri farklı farklı. Daha önce kanalda birkaç tane kuru et videosu yaptık ve devamı da gelecek inşallah. Ben bunu böyle bir seri halinde bildiğim bütün kültürlerin etlerini sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Daha önce Amerikalıların beef jerky dediği kuru eti yaptık. Daha sonrasında Güney Afrika'nın biltong dediği kuru eti yaptık. Bugün Boşnaklara ait olan kuru eti yapacağız. Bu isli bir kuru et. Bu et diğerleri gibi değil arkadaşlar. Diğerleri buna nazaran biraz daha kolaydı. Bu şu ana kadar yaptıklarım içerisinde en zor olanı. Zaten o yüzden de birazcık geriye attım doğrusu. 2 kilo 730 gram bir etimiz var. Her bir kilo için ortalama 25 gram gibi tuz kullanmamız gerekiyor. Normalde buna nitritli tuz kullanılır. Aslında böyle soğuk füme işlerinde nitritli tuzu ben şahsen kullanıyorum. Çünkü soğuk füme çok sağlıklı bir sistem sayılmaz arkadaşlar. İşin gerçeği bu. Ama bugün geleneksel yöntemle yapacağım. Yani eskilerin yaptığı şekliyle sadece tuz kullanarak yapmayı göstereceğim size. Ben şöyle bir açıyorum ilk başta. Her bir kilo için 25 gram tuz dedik. 2 kilo 750 gram etim var. Ortalama 68 gram gibi yapıyor. 68-70 gram gibi tuz kullanacağız. Şu an 69.2 gram. Etin dışındaki nemi şöyle bir kağıt havlu yardımıyla alıyorum önce. Şu tuzu üzerinden yediriyoruz. İyicene tuzlamamız gerekiyor. Baştan şöyle bir her yerine geldiğine emin olacak şekilde üstünden birazcık ekin. Bu tuz arkadaşlar etin içindeki suyun dışına çıkmasını sağlayacak. Aynı zamanda içine geçerek tuzun biliyorsunuz koruyucu özelliği vardır. Bizim etimizi bozulmaya karşı koruyacak olan bu tuzdur. İlk işlemimiz bitti. Tuzlama işlemini hallettik. Şimdi buna bir vakum poşeti ayarlayalım. Arkadaşlar bu tuzları unutmuyoruz. Bu tuzları yine şu tarttığımız tuzun tamamı poşetin içinde kalması gerekiyor. Bir saat sonra falan bu terlemeye başlayacak. Birkaç güne suyunu atacak. O yüzden de ben poşete koyma sebebim o kendi tuzlu suyunda salamura olmaya devam edecek aslına bakarsanız. O yüzden de o tuzları atmıyoruz. Paketin içine koyuyoruz.
Evet. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde kuru salamuramı hazırlamış oldum. Salamuranın farklı yolları var. Daha önce hatırlarsanız pastrami yapmıştık. Dana bacon yapmıştık. Onlar da ıslak salamura yapmıştık eti. Bu sefer farklı bir içerik olsun. Bu sefer kuru salamurayı gösteriyoruz arkadaşlar. 0-4 derece arası iş görür ama tuz onu koruyacaktır. Ama mümkünse şöyle 1 derece 2 derece aralığında olursa çok iyi olur. Bu şekilde bunu dolaba kaldırıyoruz. Bugün ikinci gün. Şöyle bakın. Bu altı toplanmış. Bunu bu şekilde çeviriyoruz. Mümkün mertebe ya her gün ya en geç 2 günde bir bu işlemi tekrar etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar. Yine ertesi gün. Bu arada bakın dolabın sıcaklığı 2 derece ortalama. Yine ters düz ediyoruz. Bakın sulu taraf şimdi alta gelecek. An itibariyle 6 gündür etimizi dinlendiriyoruz. Şu an gördüğünüz gibi bu durumda. Tuzu tamamen içine çekti. Suyunu saldı. Ama şöyle dokunduğum zaman şu an sertliği benim istediğim boyutlarda değil. Yani biraz daha tuzun içine geçip biraz daha suyunu dışına atması gerekiyor. O yüzden ben bunu birkaç gün daha uzatmak istiyorum. Bugün günlerden pazar. Her zaman bunu yapmaya vaktim olmuyor. Normal şartlarda 9 gün bu boyutta bir et için idealdir. Benim şu an 6. gün oldu. Ben büyük ihtimal artık önümüzdeki cumartesiye kadar, yani yaklaşık 12 gün kadar falan tutmam gerekecek. Her gün yine arkadaşlar bu şekilde ters düz etmeyi ihmal etmeyin. Ben şimdi etimi tekrardan koyuyorum. Birkaç gün sonra görüşürüz. 13. günden tekrar merhaba. Salamura işimiz bitti. Biz kürleme yapmadık biliyorsunuz. Bu sefer nitritli tuz koymadık içine. Artık pişirme noktasına geldik. Yani fümeleme noktasına geldik. Bunu yaparken ılık füme yapacağız arkadaşlar. Tamamen soğuk füme de değil, sıcak füme de değil. Onun için de ben bu fümeleme mangalımı kullanmak istiyorum bugün. Weber Smoky Mountain kullanacağız. Görünüyor mu bilmiyorum ama şu an itibariyle sabah 9.49. Uzun bir işlem olacak. Etimizin büyüklüğüne göre bu süre değişkendir. Benim etim küçük bir et değil. Kalınlığı burada en büyük etken. Yani ne kadar süreceğini tam kestiremiyorum ama 10 saat 12 saatten aşağı olacağını da pek tahmin etmiyorum. O yüzden bugün biraz erken kalktım. Daha önceki videolardan bildiğiniz şu yeşil paketliyi kullanıyorum. Bunun yanma süresi hatırlayanlar olacaktır. 5 saat yanma süresi var. Bugün için benim iyi işimi görebilir bu kömür. Bugün ortalama 75 derece ile 85 derece arasında kalmak istiyoruz. Böyle çok yüksek sıcaklıklara çıkmak istemiyorum. Yani ılık bir füme işlemi olacak. O yüzden burada koyacağınız kömür miktarı önemli. İlk başta böyle çok fazla kömür koyarsanız Bunu bir daha zapt edemezsiniz. O yüzden az kömürle başlayın. Ortalama şu biriketlerin boyutuna göre, yani her bir biriketi 8-10 derece gibi hesaplayabilirsiniz. Biraz hava durumunun da etkisi olur ama ortalama her bir biriketi 8 derece gibi hesaplayın. Yani bugün ben buraya aşağı yukarı 10-11 tane biriket koydum. Tutuşturucuyu tutuşturuyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Kömürlerim şöyle közlendi. Bu kadar bana yeterli. Burada dikkat etmenizi istediğim bir iki nokta var. Bakın şu yılan tekniğini yaparken dikkat ettiyseniz çok fazla kömür koymadım. Şöyle her sırada 2 tane kömür olacak şekilde üstüne de çok fazla kat çıkmadım. Bunun sebebi bizim dediğim gibi bugün çok fazla ısıya ihtiyacımız yok. Aslında olayımız fümelemek. Bunu tamamen odunla da yapabilirsiniz. Ama odunla yaptığınız zaman bu çok daha böyle etinizin dışı çok daha siyah ve füme aroması çok daha fazla olacak. Bizim ev halkı çok fazla sevmiyor. O yüzden de ben bu şekilde yapıyorum. Şu şekilde odunları kömür boyunca dizin. Mangalın sıcaklığını ayarlamaya geldi sıra. Bunun için bakın arkadaşlar, şu altta 3 tane havalandırma var benim mangalda. 2 tanesi tamamen kapalı. Bir tanesi şöyle görünüyor mudur bilmiyorum ama yani 2-3 milim kadar açık olacak. Çok az bir oksijen girmesi yeterli. Eğer bunu çok fazla verirsek o zaman fazla oksijen gireceği için kömürümüz hızlı yanacak. İlk etapta çok fazla hızlı gitmesini istemiyoruz. Şimdi ikinci katı da koyduk üstüne. Evet, ızgaraları da koydum. Üst havalandırmaya geldi sıra. Bunu ilk etapta şöyle yarım kadar açın. İçeride tamamen boğarsak ateş hemen söner. Bakın ufak ufak duman tütmeye başladı bile. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bir süre şu sıcaklığı ayarlayana kadar boş şekilde çalıştıracağım mangalı. Şöyle 75-85 aralığına geldiği zaman 75'e ne kadar yakın olursanız o kadar daha iyi olur. Ayarladığım zaman etimi koyacağım. Şimdi artık içeri geçebiliriz. Evet arkadaşlar, 13 gün oldu eti buraya tuzlayarak koyduğumuz. Şimdi artık açma zamanı geldi. Şu içinden suyunu alalım. Evet arkadaşlar, etim şu an baya baya şöyle sertleşmiş. Elle net olarak hissediliyor. Baya böyle sert bir et. Şimdi mangalımın istediği noktalara gelmesini bekliyorum. İstediğim noktaya geldiğinde etimizi artık oraya koyacağız. Şöyle bakın.
Yaklaşık bir yarım saattir yanıyor mangalım. Şu an 80 derecelere gelmiş. 80-85 derece hatta. İstediğimizin tam sınırında. O yüzden şu havalandırmaları birazcık daha şöyle kısmamız gerekiyor. Tamamen sıcaklığı bu hava akımıyla ayarlıyoruz. Şu an istediğim noktalarda mangalım. Şöyle etimi buraya koyuyorum. Bu işlem çok uzun sürecek. İlk birkaç saat hiç kontrol etmeye dahi gerek yok. Yani ben bir 3-4 saat hiç kapağı açmayacağım ki ne kadar çok kapağı açarsanız bu işlem o kadar gecikir. 75 ile 85 aralığı problem değil. 75'e ne kadar yakın olursanız etiniz o kadar daha güzel, daha yumuşak olur. Ara ara gelip sadece sıcaklığa bakacağım. Şu an için işimiz bitti. Birkaç saat sonra görüşmek üzere. Neredeyse 4 saate yanaştık. Şu an tam 75 derecedeyiz. Gördüğünüz gibi etrafından dumanlar çıkıyor. Şu an ılık füme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şunu da söyleyeyim. Normal şartlarda benim böyle bir smoker'ım olduğu için ben böyle bir yöntem tercih ettim. Smoker olmadan yapan arkadaşlarımız da var. Bazısı bir tarafta mangalda ateşi yakıyor. Arada böyle boruyla işte bir ahşap kutuya veya tenekenin içine etleri koyuyorlar. Kimisi birkaç kat teneke yapıyor. En altta ateşi yakıyor, üstüne etleri koyuyor falan. Farklı yöntemler var. Yani o birazcık böyle ev usulü diyebileceğimiz yöntemler. Benim böyle bir mangalım olduğu için öyle bir şeye ihtiyacım yok. Ama isteyen arkadaşlar internetten araştırıp öyle bir düzende kurabilir. Şimdi bir eti kontrol edelim. Etimiz artık 4 saat sonunda rengi değişmeye başladı. Dumanın etkisiyle renginde hafif bir kahverengileşme başladı. Bu daha sonra koyulaşacak. Bu şekilde devam ediyoruz. An itibariyle saat 17.17. Yani neredeyse 7 saate yanaştık. Mangal halen daha 75 derecede sabit olarak yanmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi dışından dumanlar çıkıyor. Yani füme işlemimiz gayet başarılı bir şekilde devam ediyor. Şimdi bir durumunu kontrol edelim. Şöyle göreceğiniz gibi artık dışı iyice renk değiştirmeye başladı. Şimdi 7 saat sonunda aşağı yukarı daha ne kadar yolumuz olduğunu anlayabilmek adına bir iç sıcaklığını ölçmek istiyorum artık. Şimdi ben etin şöyle kalın bir kısmından içine doğru şöyle batırıyorum. Buradan etin iç sıcaklığını takip edeceğim. Etin yanına gelecek gibi ikinci probu da şimdi çok fazla alevlenme yapmasın diye tekrar kapatıyorum artık. Şu an etimin iç sıcaklığı 60 derece. Mangalım şu an 79 derece. Eğer 70 derecenin altına inerse, 85'in üzerine çıkarsa bana uyarı verecek. Ette de benim içinde aradığım final sıcaklık 71 derece. 71 derecede et pastörize olacak. 71 dereceye kaç saatte gelecekse artık bu şekilde devam ediyoruz.
Bakın arkadaşlar, halen daha 75 derecede çakılı duruyor. Bir kontrol edelim. Etin şekli artık değişti. Az bir yolumuz kaldı. Ama son dereceler bir türlü bitmek bilmiyor. Şu an saat 23.51. Saat 10.30 gibi başlamıştık. Saat 12 desek 13.30 saatten beri uğraşıyoruz. Artık etle işimiz bitti. Yaklaşık olarak 2 kilo kömür kullandım. Birkaç parça da odunla bu saate kadar geldi. Gördüğünüz gibi hala püfür püfür <laughs> dumanımız bol. En son hali bu şekilde. Uzun bir işlem oldu. Son hali bu. Gördüğünüz gibi etimiz bayağı bir küçüldü. Bu haliyle kesip yiyebilirsiniz. Ama bunun olayı biliyorsunuz. Soğuk böyle bir meze tarzı yeniyor bu. O yüzden ben şu an hiç kesmeyeceğim. Şimdi saat şu an itibariyle gece 12 oldu. Yarın sabaha kadar bu şekilde bunu bırakacağım. Bu kendi kendine soğusun. Yarın buzdolabına koyacağım. En az bir gün buzdolabında dinlendirdikten sonra, yani 2 gün olursa daha iyi olur. Ondan sonra artık et son formunu almış olacak. Yani şu an daha bu kadar uğraştık ama bitmedi. Sabredin, az kaldı. İnşallah yarın sabah görüşürüz. Ertesi günden tekrar merhaba. Dün geceden beri etimiz şu an bakın taş gibi oldu artık. Eldivensiz dokunmak istemiyorum bile şu an. Dün etten fazla ben füme oldum. Yani dokunsanız bile her yeriniz kokuyor yani. Şimdi işe gideceğim. Artık bütün gün bunun kokusuyla uğraşmak istemiyorum. O yüzden dikkatli olun lütfen. Dolabın kokusunu alsın istemediğim için şöyle hafiften bir streçe sardım. Şimdi buzdolabına koyacağım. En az bir gün bu şekilde dinlenmesi gerekiyor. Ondan sonra dilimliyoruz ve videoyu bitiriyoruz artık. Toplamda 16-17 gün emek verdik. Sonunda finale geldik. Artık etimizin şekli şöyle gördüğünüz gibi. Şurada gördüğünüz beyazlıklar antrikot kullandığım için yağlı bir et. Düşük sıcaklıklarda yapınca ister istemez bakın şöyle elimde gördüğünüz gibi yağlar kenarında birikiyor ama önemli bir şey değil. Şimdi bir müsaadenizle artık keselim, içi ne durumda onu bir görelim. Bismillah. Giriyoruz bakalım nasıl olmuş. Evet. Gayet güzel görünüyor. Ben şimdi bunu makineyle keseceğim ama şöyle önden bir dilim, şöyle ince bir dilim alalım.
Şöyle. Vallahi bu kadar uğraştım, gerçekten merak ediyorum tadını. Şöyle bir dilim. Müsaadenizle tadıyorum. Vallahi çok güzel olmuş. Arkadaşlar 25 gram tuz koymuş olmama rağmen yine de birazcık tuzlu. Yani böyle çok aşırı bir tuzlu değil ama ona rağmen tuzlu. Yaklaşık 12-13 gün biliyorsunuz salamura da tuttuk. Et iyice içine geçmiş. 20 gram falan da koysaymışız kurtarırmış yani. Bu tür etler genellikle tuzlu olur. Öyle hani çok fazla tuz değil. Ama bir dahaki sefere birazcık daha da azaltabilirim yani. Nitrit koymamış olmama rağmen rengi gayet güzel. Bir sıkıntı yok. Geldik bunu dilimlemeye. İnce ince dilimleyerek tüketmek gerekiyor. Kalın kalın çok fazla bir işe yaramaz. Bunu mümkün olduğu kadar ince dilimleyebilmek için ben bu şekilde makinemi kullanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bolca füme etimiz oldu. Bu şekilde ince dilimledikten sonra isterseniz bunları derin dondurucuya koyabilirsiniz. Yani bunları böyle buzdolabı poşetlerine koyup derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Biliyorsunuz biz nitritli tuz kullanmadık. Koruyucu olmadığı için dolabın alt kısmında çok uzun ömür beklemeyin. Ama yine en az bir 2-3 hafta kadar kilitli poşetlerin şöyle havasını alarak tutabilirsiniz. Normal şartlarda tamamen meşe odunuyla da yapılabilir. O zaman dışı daha siyah oluyor ve füme tadı çok daha baskın oluyor. Bugün babam niye yok tadımda? Çünkü babamlar bu eti sevmiyor. Böyle isli fümeli etlerle çok araları yok. O yüzden bugün babamı hiç tadıma çağırmadım bile. Özellikle hamburgerlerde falan çok güzel iş yapıyor, onu söyleyeyim. Onun dışında normal boş boş yiyebilirsiniz. Böyle mağluş peyniriyle, zeytinyağıyla falan karıştırıp böyle yeşilliklerle salata şeklinde yiyebilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Birinci yöntem en basiti şu. Ben şimdi bunu komşulara vereceğim bu şekilde. Şöyle kilitli poşeti açıyorsunuz. Elinizle bütün havasını çıkartıp buradan kilitliyorsunuz. Yani çakma bir vakum diyebiliriz. Bu şekliyle buzdolabınızda tüketebilirsiniz. İkinci yöntem. Ben şöyle porsiyonlara ayırdım. İmkanınız varsa evinizde, yoksa dışarıda kasabınızda veya süthanelerde vakumlatabilirsiniz. Çok aşırı sıkı vakum yapmayacağım bu arada. Bunları ben derin dondurucuya koyacağım.
Çok sıkı vakum yaptığınız zaman bu kestiğimiz dilimler birbirine yapışıyor. Açtığınızda zorluk oluyor. Evet arkadaşlar. Siz bilmiyorum kaç dakikada izlediniz ama ben aşağı yukarı 17-18 gündür bu etle uğraşıyorum. Çok şükür finale erdirdik. Güzel de oldu. Tek kendi yorumum, biraz tuzu bana fazla geldi yine. Az tuz koymama rağmen yine fazla geldi. Siz yaparken bir 5 gram daha azaltın tuzu. Arkadaşlar burada bir ricam olacak. İçerikleri mümkün olduğu kadar böyle özel seçmeye, kaliteli içerik üretmeye uğraşıyorum. Genelde Türkiye'de pek yapılmayan işleri yapmaya, sizlere elimden geldiğince, dilimin döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Burada ricam, şu ana kadar abone olmayan arkadaşlar varsa lütfen aşağıdan abone ol tuşuna bassınlar. Mümkünse yanındaki zili de işaretlesinler. Bunun gibi çok güzel içerikler hazırlıyorum şu an size. 100.000 aboneye özel pastrami yapmıştık. 250.000 aboneye özel de pastırma yapmak istiyorum. Burada birazcık sizden destek rica ediyorum. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, bu tür içeriklerden hoşlanabilecek birilerine videolarımızı bize önerirseniz memnun oluruz. Lafı uzatmayayım daha fazla. Zaten uzun bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.